Merhaba arkadaşlar. Vestel'in yeni bir modeli 9 kilo çamaşır makinesi. A artı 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 3 artılı çamaşır makinesi. Yeni bir ürün. Wi-Fi özelliği de var bunun. Çamaşırınızı içine attıktan sonra Wi-Fi olarak da açabiliyorsunuz. Süper 12 dakika 30 derece yıkama programı. Hızlı 60 dakika, 60 derece, perdeler 30 derece, yorgan, sentetik, elde yıkama, sıkma, tahliye, alerji uzmanı, pamuklar, ekonomik yıkama, ön yıkama, pamuklu, renkliler, yünlüler ve durulama diye seçeneklerimiz var. Tam dijital ekran çamaşır makinamız. Sıcaklık ayarlarını buradan yapıyoruz. Devir ayarlarını da buradan yapıyoruz. 1000 devir, 600 devir, 800 devir, 1000 devir olarak. Gecikmeli başlatma seçeneğimiz var. Kırışık lekeler için ayrı bir program var. Buharlı yıkama var. 9 kilo 3 artılı, evet, deterjan haznesi bölümü oluyor burası da. Kapak rengi de siyahla beyaz karışımı oluyor. Şöyle görünüşü de, böyle uzaktan görünüşü de. A artı artı 3 artı demiştik. 9702 Wi-Fi CMI modeli. Sessiz motor, inverter motor var bunlarda. Yıllık elektrik tüketimi 151 kWh. Yıllık su tüketimi de 12.100 litre olarak geçiyor. Wi-Fi özelliği telefonunuzdan ayarlayabiliyorsunuz. Evde olmadığınız zaman da çamaşır koyduktan sonra telefonla bir tuşla çamaşır makineniz çalışmaya başlıyor. Vestel'den güzel bir hizmet. İyi günlerde kullanmanızı dileriz. Hayırlı günler.